Gel. Ne işin var senin burada? Ben sana buraya gelme demedim mi?
Görüşmemiz lazım dedin, geldim ben de.
İyi halt ettin. Ben sana buraya mı gel dedim? Bir gören oldu mu seni?
Yo, o kapıdaki kıza sordum. Sonra çıktım geldim işte.
Aptal herif. Birlikte görünmememiz gerekiyor, anlamadın mı? Şimdiden böyle düşüncesizlikler yaparsan kim bilir neler yaptın. Sen bizi ele vermek mi istiyorsun?
Amma tırsak çıktın sen daha doktor.
Boş boş konuşma, otur şöyle. Seda'nın, şu ölen kızın, küpesini arabaya bıraktığın gece seni gören olmadı değil mi?
Yok artık, o kadar da değil. İşimi iyi yaparım bilirsin.
Bilmem mi? O kadar güvenlik kamerasının arasından yürüye yürüye buraya geldiğine göre umarım konağın güvenlik kameralarına da aynı şeyi yapmamışsındır.
Kusura bakma da beyim, sen de beni iyicene aptal yerine koyuyorsun. Öyle tedbirsiz iş mi yapılır? Bütün kameraları hallettim ben. Hem kar maskesi de taktım, filmlerdeki gibi oldu.
Zevzekliğin sırası değil. Kapanı ne yaptın? Yok ettin değil mi?
Söylediğiniz gibi boğazdan saldım. Hiçbir şey olmaz evvelallah.
Tamam, çıkabilirsin. Bana bak. Bundan sonra dikkatli ol. Benden haber almadan sakın ola iş yapma.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Gerizekalı.
Bir de gelmiş bana kapanı soruyor. Dingil. Yaş tahta ayak basar mıyım ben be? Kusura bakmayacaksın doktor bey. Bu da benim güvencem.
Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük bende emanet. Kalbin ömürlük bende.
Seda'nın başına kötü bir şey geldi biliyorum. O içerideki pislik zarar verdi kardeşime. Bir yanım umut et diyor ama diğer yanım biliyor gerçeği. O hayatta değil. Karnındaki bebek yüzünden o pislik zarar verdi kardeşime. Ama cezasını çekecek. Oradan çıkmasına asla izin vermeyeceğim.
O kadar emin olmayın. Karaoğulları bu işin peşini bırakmayacaktır. Güçlü bir aile. Para, avukat. Kenan'ı mutlaka içeriden çıkaracaklardır.
O iş o kadar kolay olmayacak.
Hayırdır kardeş, yenge mi geliyor?
Çay istemez.
Eyvallah.
Kenan Yılmaz, ziyaretçin var. Görüş odasına.
Hoş geldiniz.
Nasılsın evlat?
İdare ediyoruz Kutsi Baba.
Az kaldı Kenan. Sık dişini.
Bir gelişme var mı avukat bey?
Yeni gelişmeler var Kenan. Konaktaki güvenlik kameralarının açılarıyla oynandığı tespit edildi. Bu önemli.
Biri bana oyun oynuyor. Hiç şüphem yoktu zaten.
Her kim ya da kimlerse bulacağız. Böyle ucuz numaralara karnımız tok bizim. Kim yapabilir ki bunu Kenan?